Bu salatayı mutlaka ama mutlaka kaydedin. Birebir Arnavutköy balıkçısı salatası yapacağız. Şöyle hemen hemen bir parmak, yarım parmak kalınlığında bakın yuvarlak yuvarlak domatesleri kesiyorum. Tarifin sonunda paylaşacağım muhteşem filmi izlemeyi unutmayın. Ailenizle güzel vakit geçirmeyi veyahut da kendinizi şımartmayı unutmayın. Tek sıra asker gibi diz. Aynen böyle. Hemen şöyle biraz üstüne şeker. Tekne alacağız diyorum. İkinci kanalı açtım diyorum. Tekne çok pahalandı. Masrafı çok fazla. En iyi tekne arkadaşın teknesi diyenler var. Bakın bol bol şekerliyorum yalnız. Bol bol şekerliyorum. Neredeyse bir tatlı kaşığı şeker kullanacağım. Tam beş dakika boyunca domatesleri şekerle birlikte asit dengesini bulması için bırakıyorum. beş dakika bekletiyorum. En az beş dakika sonra bakın yuvarlak yuvarlak kestiğim domatesi önce ortadan ikiye, daha sonra tekrar ikiye, toplam dörde bölüyorum. Ortadan ikiye, tekrar ikiye, toplam dörde bölüyorum. Ve bunlar şekerli bir şekilde hemen kabın içine. Hemen kabın içine. Kesme perdesinin faydaları görüyor musunuz? En ufak bir bulaşık çıkmadı. Bir kırmızı soğan. Buraya dikkat, kırmızı soğanı ki ayarlayacağız ama içine doğramayacağız. Bakın ortadan ikiye kestim. Sonra tekrar ikiye kestim. Bak ortadan ikiye kestiğimi ikiye kestim. Yani toplam şöyle dörde kestim. Daha sonra tuz. İyice ovuyorsunuz. Toplam üç dört dakika olduktan sonra tuzlu bir şekilde bakın yıkamadan soğanlar, soğanlar kabın içine. Bir tutam maydanoz. Fazla maydanoz kullanmayın burada. İnce ince maydanozu doğruyoruz. Et yemekleri, balık yemekleri, böyle kızartmaların yanında mutfakta şef mi var diye size soracaklar. Hemen maydanozla şekerli domatesin üstüne. Bakın soğanı kullanmıyoruz, dikkat edin. Buraya dikkat. Ve ölüm vuruşu yani sosunu hazırlıyoruz. Soya sosu bir, iki yemek kaşığı. Balzamik sirke bir, iki, üç yemek kaşığı. Zeytinyağı bir, iki, üç yemek kaşığı. Yarım limon.
Bir çay kaşığı sumak, sonra salatanın üstüne de kullanabiliriz. Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır. Sosumuz hazır. Dikkat, soğanı katmadık. Püf noktası var, onu yapacağız. Maydanoz, domates hazır. Artık ocağın başına geçebiliriz salatayı tamamlamak için. Artık şu salatayı bitirelim. Ocağın altı en güçlü şekilde yanıyor. Bakın bir sos tavası. Ocağın altını, yani ısısını orta ateşe getiriyorum. Daha sonra şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı. Bugün tek başımayım. Biraz şöyle bir keyif yapayım. Yalnızlığın zevkini çıkartayım. Soğanlar yağın içine. Kesinlikle burada soğanı yakmıyoruz. Kesinlikle yakmıyoruz. Önemli olan bu. iki dakika sonra hemen sosundan şöyle iki üç yemek kaşığı kadar. Aklım maçta Meksika Ligi, Abercas, Abercas mı? <laughs> Tekirdağlılar gibi. Ve bunu orta ateşte üç dakika, dört dakika pişmeye bırakıyorum ama kesinlikle yanmasına izin vermiyorum. Ara ara karıştırıyorum. Ara ara karıştırıyorum. Yani soğanların ölmesini, yumuşamasını istiyorum ama kesinlikle ve kesinlikle yanmasını istemiyorum. Yakarsanız her şey biter. iki üç dakika sonra soğanların hazır olduğunu görüyorum. Şöyle bir yemek kaşığı daha zeytinyağı döküyorum. Isısını ayarlıyorum. Daha sonra salatanın içine karıştır. Birebir Arnavutköy balıkçı salatası. Çok eskiler bunu bilir. Çok eskiler ve böyle birebir tarifi de hiçbirinin verdiğini zannetmiyorum. Tarihe not düşüyoruz resmen. O yüzden şöyle bakın. İlk başta şu kadar döküyorum ve karıştırıyorum. Karıştır. Ama biz tadından emin olduğumuz için devam ediyoruz. Salata hazır. Nasıl gözüküyor? Koray, biz daha önce böyle bir salata görmemiştik. Ya da gördüysek de birebir böyle tarif verilmemişti. Arnavutköy balıkçısı, tarihi Arnavutköy salatası, kimileri İstanbul salatası diyor ama alakası yok. Salata da hazır. Artık tamamen tabağımıza yapabiliriz. Artık şunun tadına bakalım mı? Bunu hak ettik. Bana sorarsanız tablo gibi duruyor. Ama insan kendi yaptığını bu kadar övmeli mi bilmiyorum. Şimdi bakın, açın ağzınızı. İlk başta salatayla başlayacağız. Salata efsane. Bugüne kadar yediğiniz en lezzetli salatalardan bir tanesi olduğunu yapınca göreceksiniz. Arnavut köylülere buradan selam olsun. Tarihi Arnavutköy balıkçısı. Sırrını açıkladık ama <laughs> kusura bakma birebir. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın bakalım. Salata yıkılıyor. Vay arkadaş ya.
Ondan sonra Koray hep şey mi güzel diyorsun. Bu kadar mı lezzetli oldu? Uzun süredir film önerisinde bulunmuyoruz. Film isteyenler var. Onlar için hemen şuraya film bırakıyorum. İzleyip gecenizi şenlendirebilirsiniz.
Bu filmi mutlaka izleyin. İzlediğiniz en iyi filmlerden bir tanesi olabilir. Baş kahraman Guido güzeller güzeli öğretmen Dora'ya vurulur ve tüm engellere rağmen evlenirler. Ardından da bir de çocuk sahibi olurlar. Çiftin hayatlarındaki tüm pürüzler bitti dediğimiz anda savaş patlak verir. Oğluyla birlikte savaş kampına götürülen Guido oğluna savaş kampının bir oyun olduğunu söyler ve başarıyla tamamlarsa ödül olarak çok istediği oyuncak tankı hediye edeceğini anlatır. Müthiş film, mutlaka izleyin. Koray bir film daha öner diyenler, senin önerdiğin filmler çok iyi çıkıyor, güzel zaman geçiriyoruz diyenler için bir film daha önerim var. Bu kıyamı unutmayın. <laughs> Umudunu Kaybetme, Will Smith'in en iyi filmlerinden bir tanesi. Harbi çok iyi film. İyi bir baba olan Chris, yani Will Smith, işinde sorunlar yaşıyor, maddi açıdan sarsıntılar içinde. Fakat karısı daha fazla bu maddi sıkıntılara dayanamayıp evi terk ediyor. Bir de bunun üstüne ev sahibi bunları evden çıkartıyor. Oğluyla birlikte kapıda kalıyorlar. Fakat para kazanması lazım. Çok fazla anlatmayayım. Müthiş bir film. Hayata bakışınızı değiştirecek ve eğlenceli. Eğlenirken de düşündürecek bir film. Oğlunun sevgisi ve bu mücadeleci baba için her şey tekrardan başlayacak mı? Bakalım göreceğiz.
Hepimize yine sağlık. Ha, izleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttum zannetmeyin. Şu tarifleri kaçırıyorsunuz. Büyük hata ediyorsunuz. Zeki Müren yanılmış olamaz. Elbet bir gün buluşacağız. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.